Dostlarım selamlar. Gen V sezon incelemesiyle sizlerleyim ve bu bölümde Gen V'de sezon boyunca hoşuma giden detaylardan, hoşuma gitmeyen detaylardan ve bizleri The Boys'un final sezonunda nelerin bekleyeceğinden bol bol bahsediyor olacağım. Güzel bir sezon izledik mi? Hem evet hem hayır, hepsinden bahsedeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle beklediğim gibi aslında bir geçiş sezonu oldu. Bunu net olarak sizlere söyleyebilirim ki ilk yapmış olduğum üç bölüm incelemesi videosunda da bundan bahsetmiştim. Bu biz aslında The Boys'un final sezonuna nasıl diyeyim bir hazırlama aşaması. Finalde neler olacak, neler göreceğiz. Buraya ilerleme aşaması gibi olacağından bahsetmiştim. Bunu net olarak gördüğümüzü düşünüyorum. Yani bu anlamda beni açıkçası izlerken memnun etti Gen V. Peki sezon içerisinde beklentilerimizi karşılayan karşılamayan noktalar neler oldu? Adım adım bunlardan da bahsedeyim ve tabii ki aldığım notlar da var. Hepsinden tek tek bahsetmek istiyorum. Baktığımız zaman Gen V'nin bu sezonunda benim en büyük kehanetim şuydu. Marie'nin aslında baktığınızda Homelander karşısındaki o büyük güç olabileceği şeklinde. Yani bu kızın büyük bir gücü var, önemli bir gücü var ve biz bunu göreceğiz. Ama nasıl göreceğiz? Bu kızın gerçekten o büyük gücü nedir, neler olacak şeklindeydi. Bize hissettirilen en temel detay bence Marie ile ilgili şuydu. Marie hem bu dizi hem de The Boys özelinde bir kurtarıcı olabilme potansiyelini bizlere net bir şekilde hissettirdi. Yani senaryoda da Marie'nin üzerine durmaları, onun üzerinden oluşturulan bu gizem neticesinde Vought'un ve Godolkin'in sonu Marie üzerinden gelecek gibi duruyor bence. Bunu bize farklı bir açıdan gösterdiler ki ölmüş birini hayata döndürmek ya da bir insanın kan dolaşımını harekete geçirerek onun hayatına karar vermek, ölümünü sağlamak ya da yaşamasını sağlamak gerçekten çarpıcı bir güç olarak karşımıza çıktı. Bu durumu beğendim mi? Yine hem evet hem hayır diyebiliyorum. Çünkü Homelander karşısında benim beklentim daha kudretli, daha güçlü, daha önemli gücü olan bir karakter görmekti. Ama şimdi The Boys'u da düşünün. Karakterlerin yaşadığı son durumları da göz önüne aldığınızda bir kahramana ihtiyaç vardı. Hatta bununla da dalga geçtiler ya, o aranan kişi, seçilmiş kişi siyahi bir kadın mı olacak? İmkansız diye de bir gönderme de yaptılar ama gördük ki iş oraya doğru gidiyor. Şimdi düşünelim. Marie'nin gücü nedir? Dediğim gibi hayattan koparma, hayat alma ve hayatı tekrar geri verme. Kız kardeşi öldükten sonra onu tekrar hayata getirdi ki sonrasında birçok kişi üzerinde de bu gücünü göstermiş oldu. Gerçekten güçlü, kudretli, şaşalı bir güce sahip olduğunu bize gösterdiler. Ama bunu gerçekten kontrol edebilecek ustalığa ulaştı mı? Ulaştığını gösterdikleri halde de bu ne kadar kısa sürede gerçekleşti, ne kadar gerçekçi, ne kadar realist, burayı da tartışmamız gerekiyor. Benim bu sezona dair en büyük eleştirim şu. Sezon çok hızlı ilerledi, çok hızlı gelişti, olaylar çok hızlı bir şekilde gitti ve aslında çok fazla hikaye vaat eden konular, ana konular böyle hızlı bir şekilde tüketildiğini düşünüyorum. Birazdan zaten bahsedeceğim. Hem Godolkin hususu olsun, hem de o hapishaneden kaçma, tutsaklıktan kaçma serüvenleri olsun, diğer karakterlerin pasifize edilmesi olsun. Marie çok ön planda oldu. Bunlar bana biraz böyle antipatik de geldi açıkçası. Ekibin birleşmesi, küslerin barışması bence güzel bir detaydı. Çünkü önemli bir ekip gerekiyor Homelander'ı bitirebilmek için ve hatta şirketin de varlığını sonlandırabilmek için. Bu noktada da bence bu değişim güzel oldu. Güzel bir ekip olduklarını düşünüyorum. The Boys'taki ekiple de birleştiklerinde çok farklı görüntüler göreceğiz. Bu anlamda heyecan verici. Az önce bahsettim, biraz olaya değinmek istiyorum. Bu Godolkin hususu. İlk bölümde çok çarpıcı, heyecan verici bir şekilde bize gösterildi Godolkin. Ki o aslında yanmış, nasıl diyeyim, hayatta kalmaya çalışan adamın Godolkin olduğunu öğrendiğimiz sahneler gerçekten güzeldi. Gerçekten keyif aldım ama onun da daha böyle nasıl diyeyim ön planda olabileceği, en azından final sezonunda da olabileceği bir taraf olabileceği bir senaryo görmek isterdim. Çok basit bir şekilde patlayarak ölmesi, olayın noktalanması, hem tamam Marie'nin gücünü bizlere gösterdi ama bir yandan da yani sezonu inşa ettiğiniz bir figürü bu kadar kolay bir sahneyle harcamak ne kadar makul ve mantıklıydı ki yıllardır bir plan yaptığını görüyorsunuz. Bu da biraz bence tartışmalı. Yani bu konuda beni çok mutlu ettiğini söyleyemem. Godolkin figürünün de kolay harcandığını düşünüyorum. Hakeza onun vücut olarak, beden olarak kullandığı sıfır karakterinin hikayesi de güzeldi. Yani hani o kamuflajın nedenini, onun o kadar gaddar oluşunu ve bunun nedenlerini de gayet iyi anladık. Ama dediğim gibi son kısım çok akla yatkın değildi. Hani Godolkin'deki öğrencileri bir anda birbirleriyle savaştırması, kavga ettirmesi, onları yok etmeye çalışması, o büyük amaç için bunları yapması, sonra da Marie'nin aslında vücudunu kendine hedef göstermesi, hedef belirlemesi, onu elde etmeye çalışması. Tamam, bunları anlayabiliyorum. Odessa projesindeki hedefi de oydu ama hani bu hedefine ulaşamasa bile en azından finale sarkabilirdi olay. Çünkü taraflar belli olacak ya. Tek başına bir Homelander mı göreceğiz? Homelander'ın yanındaki gücün de hani dengeli olması açısından birkaç figürün Homelander'la beraber hareket etmesini de isterdim. Ki bu noktada da Homelander karakterini sadece bir telefon çağrısında gördük. Bence sezonda olması çok şık olabilirdi. Mesela Godolkin konusunu öğrendiğindeki reaksiyonunu görmeyi ben çok isterdim. Bizi bundan da mahrum bırakmışlar. Yani bu da çok hoşuma gitmedi açıkçası. Godolkin konusunun biraz harcandığını düşünüyorum. Ve Homelander gibi önemli karakterlerin de bu sezonda olmamasını eksi puan yazıyorum. Gelelim Starlight'a. Starlight da şöyle yaptı. Bir selam verdi. <laughs> Bir de çıkarken yine selam verdi. Çıktı gitti. Bu oyuncular tabii ki The Boys'un önemli oyuncular ama bu kadar çok aksiyon yaşanırken, olay yaşanırken en azından ne bileyim bir telefon görüşmesi, bir iletişim birkaç sahnede daha görülebilirdi diye düşünüyorum. Çok böyle nasıl diyeyim geçiş sezonu dizisini hissettirdiler. Bu bana biraz böyle daha alt seviyede gibi geldi. Benim sezona dair en çok beğendiğim karakteri de hemen sizlere söyleyeyim. Ben Emma karakterini çok beğendim. Emma'nın yine her <laughs> zamanki gibi güldüren sahneleri çok başarılıydı. Çok iyiydi, çok kaliteliydi. Ve tabii ki Andre karakteri de bildiğiniz üzere gerçek hayatta vefat etmişti. Oyuncuyu da en güzel şekilde anmışlar. Son final bölümünde de çok güzel şekilde göndermeler yaptılar. Kahramanlığına vurgu yaptılar. Bunu da çok şık buldum, çok zarif buldum. Bu da bir diğer detaydı.
En sevdiğim hususlardan biri ise Gus Fring olarak tanıdığınız Stan Edgar'ın dönmesi. Mükemmel bir oyuncu. Kendisini görünce çok mutlu oldum. Onun da final sezonunda önemli bir yer edineceğini düşünüyorum ve şirketi tekrar geri alacağını düşünüyorum. Bence bu da beklenen şeylerden bir tanesi. Kurmuş olduğu düzen, tesis, hazırlanması, çalışması çok iyiydi. Yani onun da Homelander'la bir hesabı var. Bunu net olarak gördüğümüzü söyleyebiliriz. Sezona dair en beğendiğim detaylardan bir tanesi de buydu. Ve tabii ki sezonun inşa edildiği unsurlardan bir tanesi olan Odessa. Odessa projesine baktığımız zaman iki süper güç olduğunu gördük. Daha doğrusu bu projeye dayanabilen ve hayatta olabilen iki karakter gördük. Bunlardan bir tanesi tabii ki Marie Moreau, bir tanesi de Homelander karakteri. İkisinin artık şundan eminiz ki yani final sezonunda, The Boys'un final sezonunda karşılıklı bir mücadelede baş figürler, ana aktörler olacağını görmüş olduk. Şimdi burada bir Hollywood klişesi olacak ama genelde işte ezik olan, mağdur olan, daha böyle seviyesi düşük olan kişi genelde kazanır. Hikayeler mutlu sonla biter ve işte bizim de taraf olduğumuz, gönül bağımız olduğu taraf kazanır. Doğal olarak bizim diziden beklentimiz de bu yönde, The Boys özelinde. Ama bu adamlar manyak, bu adamlar çılgın, bu adamlar deli. Yani final <laughs> sezonunda Homelander'ın kasap gibi herkesi doğradığı ve amacına ulaştığı bir finalde görürseniz şaşırmayın derim. Ya da daha farklı bir sürpriz de olabilir diye düşünüyorum. Şunu net olarak söyleyebilirim. Sezona dair, daha doğrusu The Boys'un final sezona dair şöyle bir açıklama okudum. Dizi tarihinin diyor, bakın The Boys'un falan demiyor. Dizi tarihinin en kanlı sezonu olacak deniliyor. Bu bile birçok şeyi bizlere vaat ediyor ki iki bin yirmi altı yılında izleyeceğiz zaten. Çok merak ediyorum. Ki beni en çok heyecanlandıran hususlardan bir tanesi de bildiğiniz üzere Supernatural'dan hatırladığımız ünlü oyuncular, o ekibin en önemli parçaları da son final sezonuna dahil oldular. Bence bu olay da muhteşem olacak, harika olacak, harika ötesi olacak. Bunu da merak ediyorum. Çok bekliyorum. Hangi rollerde göreceğiz, hangi karakterde göreceğiz, iyi mi kötü mü olacaklar? Çok merak ediyorum. Gelelim genel değerlendirmeye. Şimdi bu sezon dediğim gibi en başta da söylemiştim. Beni ne çok heyecanlandırdı ne de çok sıktı. Bence görevini yerine getirdi. Olayları ısıttı, ısıttı, ısıttı. Belirli bir noktaya getirdi. Pası attı. Artık The Boys'tayız. Yani dengeli bir sezondu. Geçiş dizisi olma misyonunu da bence güzel tamamladı. Ama şimdi yani az bölüm sayısı ve olayların çok hızlı geçilmesi pek tatmin etmedi de diyebiliriz. Yani az önce de bahsettim ya, bu Godolkin konusu mesela. Bu olay biraz aklımı kurcaladı da diyebilirim. Ama genel anlamda izlemekten büyük keyif aldım. Çok güldüm, çok eğlendim. Yeri geldiğinde de böyle şaşkınlıkla izlediğim sahneler de oldu. Tabii ki aklıma gelmişken şu <laughs> Godolkin'i bitirme planı esnasında bizim ekibin saklandığı yer. <laughs> Adamların saklandığı yer gerçekten yine çığır açan bir boyuttu. Yani senaryoyu yazan adamın ciddi anlamda <laughs> psikolojik sorunları olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu adamın o bölgeyle bir derdi var. Buzlar olsun, diğer temalar olsun. Ne dediğimi izleyenler, The Boys'u da izleyenler hatırlayacaklardır. Ekibin saklanma yeri konusunda yine çok yaratıcı davranılmış. Bunu da görmüş olduk. Buzlar, insanlar, küçülen insanlar, büyüyen insanlar. <laughs> Gerçekten çarpıcı bir dizi. Ya bu anlamda izlediğim en cesur dizi de diyebilirim. Hem The Boys için hem de Gen V için. Sevgili dostlarım, Gen V bizlere keyifli, güzel bir sezon yaşattı ve tabii ki esas beklentimiz The Boys olacak. Bir aksilik olmadığı takdirde de zaten The Boys geldiğinde bölüm bölüm inceleme yapmayı daha çok istiyorum. Yeni sezonda beklentilerim neler? Dediğim gibi taraflar belli oldu. Homelander ve diğerleri gibi bir mücadele bizleri bekliyor olacak. Ve tabii ki bir taraf galip gelecek, bir taraf kaybedecek. Burada dediğim gibi sürprizler açık olmak lazım. Ve ben Homelander tarafına birkaç daha böyle hani kötü e, karakter olan kişinin daha geleceğini düşünüyorum. Çünkü tek başına bir e, savaş olmayacaktır bu. Ve diğer tarafta tabii ki kendi içerisinde güçlenmiş oldu. Güzel bir sezon olacaktır. Sürprizler bekliyorum. Önemli oyuncuların belki de görüneceğini de düşünüyorum. Sürpriz olarak bizlere bir şeyler gösterebilirler. Bundan dolayı da umutluyum. Merakla bekliyoruz ve bakalım neler bizimle olacak. Peki sizler Gen V ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Sezon sizce nasıldı? Neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz? Siz de bu Godolkin konusunun kısaca şöyle çok kısa bir şekilde halledildiğini düşünüyor musunuz? Sanki karakterlerin gelişimi, Marie'nin yeteneğini keşfetme hızını nasıl buldunuz? Çok mu hızlı ilerledi yoksa biraz daha mı böyle oturaklı ilerlemeliydi bu konu? Mesela tam finalde mi anlamalıydı gibi gibi gibi. Bunları da değerlendirelim, konuşalım isterim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Onu da aktarmış olayım. Sevgili dostlarım, sıradaki yolculuğumuz muhtemelen Pluribus dizisi olacak. O da zaten bildiğiniz üzere Kasım ayının ilk haftasında başlıyor. Onu bölüm bölüm inceleyeceğim. Breaking Bad'den, Better Call Saul'dan tanıdığınız Vince Gilligan'ın yeni dizisi. Beni çok heyecanlandıran bir dizi. Orada da bu diziyle ilgili bölümler, değerlendirmeler sürüyor olacak. Onun dışında zaten farklı içerikler de gelmeye devam ediyor olacak. Canlı yayınlarda devam ediyor olacak. Kısacası birlikte yepyeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.